Evet, bugün hayatımın hatasını yapacağım. Aranızdan tanımadığım on tane insanı arabama alacağım. Ve kim bilir başıma neler gelecek. Bunu neden yapıyorum diye soracak olursanız birazdan göreceksiniz. Abi oyuna bir girdim. Oyuna karavan gelmiş. Bakın burada görüyor musunuz? Ve bu karavana herhalde bir on kişi falan sığıyormuş. Oturabiliyormuş. Benim de tanıdığım on kişi yok maalesef, evet. Yani çağırsam çağırsam bir dört beş kişi çağırabiliyorum. Dedim boş ver, hepsi tanımadığım sizlerden insanlar olsun dedim. Aynen öyle. Yani umuyorum ki bu videoda başıma kötü bir şey gelmez. İnşallah. Aranızdan bazıları gerçekten çok uslu insanlar. Çoğunuzu seviyorum ama bazıları eminim ki arabanın tekerini sökecek, benzinin içine su koyacak. Böyle hıyarlık yapacak çok insan var aranızda, biliyorum. O yüzden umuyorum ki bu videoda denk gelmez. İnşallah denk gelmez. Biz de rahat rahat karavanımızı on kişiyle süreriz. Neyse, göreceğiz. Bakalım başıma neler gelecek. Videoya geçmeden önce de ufak bir film gibi bir şey izleyeceğiz. Evet, oyuna güncelleme geliyor. Evet, şu anda oyundayız görmüş olduğunuz gibi ve artık çölden kurtuluyoruz. Artık oyunda çöl haritası bir seviyeden sonra olmayacak. Oyuna çimen haritası geliyor. Artık çöl yok, çimen olacak arkadaşlar. Çölden sonra diyelim. Ve onun da galiba filmini yapmışlar. on sekiz Mayıs'ta çıkacakmış. Bir bakalım isterseniz. Şöyle hatta sizler için de sesini açacağım. Evet. Sonunda huzuru buldun. Çimenlik alan. İşte bu. Sonunda. Ne oluyor? Evet. Olamaz. Haydutlar geliyor. Uh-oh. Dostum dikkatli olun. Uh-oh. Haydutlar buraya füze attı arkadaşlar. Güm. Ve boom. Evet, haydutlar köye saldırıyor. Olamaz. Aha. Ne oluyor lan? Hayır, kızı rahat bırakın. Onların paralarını çalıyorlar. Kapaklarını çalıyorlar. Aga. Aga, ayıp. Evet. on sekiz Mayıs'ta gelecek. Evet, on sekiz Mayıs'ta böyle bir güncelleme gelecekmiş arkadaşlar. Galiba başımıza haydutlar musallat olacak ve bakalım onlara karşı neler yapabileceğiz. Ama yeni harita geleceği için mutluyum açıkçası, çünkü vallahi çölden sıkıldım. Siz de sıkıldınız zaten abi, yeter çekme diyorsunuz ama <laughs> çekeceğim. <laughs> Ama yani kaktüsler, taşlar, sıkıldık arkadaşlar. Yeni harita olsa güzel olur aynen. Şimdi sizlerle birlikte buradaki karavanı alacağız. Nasıl alacağınızı da göstereceğim ama videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Atarsanız beni mutlu edersiniz. Teşekkür ederim. Yorum da atmayı unutmayın. Yorumlarınızı elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. Güzel yorumlarınız için teşekkürler. N P C'ler hariç aynı şeyleri yazıp durmayın. Evet, şimdi burada bir tane adam var. Bununla konuştuğumuz zaman diyor ki e, bana yirmi beş tane şu kartlardan topla. Eğer bana yirmi beş tane bu kartlardan toplarsan sana bu karavanı veririm diyor.
E yani bunu herhalde tek başıma yapabilirim. Evet, gelin kartları toplayalım. Nasıl toplayacağınızı da göstereyim. Evet, devam ediyoruz. Oyunumuz açıldı ve bize lazım olan sadece bir araba ki gidebilelim. De bu Lamborghini niye pembe lan? Evet, bu arada oyuna güncelleme gelmiş. Arabanın kaputunu değiştirmişler. Böyle şeyler eklemişler. Güzel olmuş bence. Neyse, vakit kaybetmeye gerek yok. Çünkü daha arabama on kişi alacağım. Vakit kaybetmeyelim. Oha, arabanın içi de değişmiş lan. Hayda, bir şey diyeyim mi? Güzel olmuş. Vallahi bir şey diyeyim mi? Güzel olmuş he. Evet, arabanın içini biraz değiştirmişler ve bence güzel olmuş lan. Ben ben beğendim. Evet, devam ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir garaj var ve bakalım içerisinde istediğimiz şeyi bulabilecek miyiz? Merhabalar efendim. <gasps> Gözlüğümü buldum. Gözlüğümü buldum. Bunu alacağım. Bunu arabamın şöyle en tepesine koyacağım. Evet. Sonunda gözlüğümü buldum arkadaşlar. Harika. <laughs> Bakalım içeride başka bir şey var mı? Oğlum bu ne? İçeride her şey var. İçeride yok yok her şey var. Ama önce zombilerden bir kurtulsak iyi olacak. Dank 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 dank. Lan dur bir yerinde dur. Dank. Lan öl. Lan ölsene. Dank dank öldü. Sen de öl. Sen de öl, çabuk öl. İşim gücüm var. Dank dank. Güzel, bu da öldü. Okey. Bakalım içeride aradığımız şeyi bulabilecek miyiz? Evet, bulduk bu. Evet, adam bizden bu kartları toplamamızı istemişti arkadaşlar. Bir tanesini bulduk. Çantamızı açacağız şimdi. Şöyle. Daha sonra bu kartı çantanın içine yerleştireceğiz. Aynen öyle. Şöyle. Aynen. Buraya koyacaksınız. Ama çok da zor bulunmuyor. Baksanıza iki tane çıktı. Ha. Bir tane daha var. Hatta bunu buraya koyalım. Bakın arkadaşlar, bir tane daha çıktı. Eminim ki bir tane daha çıkacaktır bu arada. Var mı? Hemen bir kontrol. Hadi çıksın lan. Hadi bir tane daha çıksın. Aha bak, ben dedim. Ben dedim bakın. Aşırı kolay. Aşırı kolay. Bakın. Bir tane daha çıktı, gördünüz mü? İki tane oldu. Hatta üç tane oldu. Çantamda da var. Başka var mı? Var. Aşırı kolay abi. Bu görevi yaparsınız ya. Aşırı kolay, baksanıza. Gördünüz mü? Dört tane oldu. Şimdi bunlardan yirmi beş tane toplayacağım. Tek yapmanız gereken şey bunları çantanıza koymak. Ama galiba sınırsız yeriniz yok arkadaşlar. O yüzden çantanızdaki her şeyi galiba çıkartmanız lazım. Çantanızdaki her şeyi çıkartıp öyle almanız lazım galiba ve bu çok can sıkıcı. Evet. Çok can sıkıcı. Bütün eşyalarımı çıkartmak gerçekten sinir bozucu. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Aradan bir yarım saat geçti ve sonunda toplamayı başardım ve bum, adama verdim. Ve oyun bana başarım verdi. Bu da demek oluyor ki artık herhalde karavanı sürebileceğiz. Bir kontrol edelim isterseniz. Evet, karavan burada görmüş olduğunuz gibi. Rengini falan da istersem değiştirebiliyorum ama hayır. Her şeyin orijinali güzeldir şimdilik. Şimdi join'imi açacağım ve tanımadığım aranızdan on kişi oyunuma girecek ve bakalım karavanla nereye kadar gidebileceğiz. Acaba gidebilecek miyiz? Evet, bu benim için gerçekten çok riskli olacak ama göreceğiz. Evet, devam ediyoruz. Şu anda insanlara özel server linki attım. Herkese attım bir anda ve bakalım ne olacak. Sağ üstteki listede sadece ben olduğum gözüküyor ama birazdan tak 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 diye insanların geleceğini düşünüyorum. Aha. Aha, Arda diye bir takipçim geldi. Aha, geliyorlar. Oha. Oha, geliyorlar. <laughs> Evet, bakalım başıma neler gelecek. İnsanlar şu anda geliyor. Oha. Oha. Bayağı bir kişi geliyor. Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Hayda. Hayda. Arkadaşlar ben hiç zaman kaybetmeyeceğim. Oha oğlum millet nasıl da geliyor. Tamam ben direkt şuraya gireceğim. Evet insanlar geldi, ben direkt giriyorum arkadaşlar. Buraya on kişilik yapıyorum. Hadi bismillah. on kişiyi ayarladım şu an. sekiz kişi var. Bakalım on kişi olacak mıyız? Aha on kişi olduk. Vallahi on kişi olduk. Oha. Oha. Oha şu an oyuna on kişi başladık. İnanılmaz. Bakalım ne olacak. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Lan çatıda doğdum. <laughs> Oyuna girer girmez çatıda doğdum. Arkadaşlar neyse ben direkt hızlı hızlı gideceğim. Direkt hızlı hızlı gideceğim. Hop, aha minibüs karavanımız geldi, pardon ne minibüsü. Abi çok heyecanlandım şu an, hızlı hızlı yapıp bunu hemen gaza basmak istiyorum. <laughs> İnşallah bir aksaklık çıkmaz. Lan tekerlek yerin altına girdi. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur. <laughs> o, o tip ne lan? <laughs> Neyse dur. Abi yerin altına giriyor tekerlek. Heh tamam. Hop güzel. Motorunu lütfen kaçırmayın. Lütfen motoru kaçırmayın. Rica ediyorum. Tamam hemen onu yerine takalım. Ver onu, ver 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 onu ver. Kaçırmayın onu. Ver onu, suyu verin, suyu verin. Aha motorumuzu taktık, güzel. Aha, bu arada ben sürmüyorum. <laughs> Koltuğa takipçim oturdu. Hızlı davranmam lazımdı ama yapamadım. Oğlum bu suyu nereye takacağız lan? Dur dur onu ver, onu ver ver. Lan suyu verin. Evet galiba yolu göremeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü kucağıma takipçim oturdu. <laughs> Lan durun bir. <laughs> Durun bir. <laughs> Oğlum lan göremiyorum, önümü göremiyorum. Oh be sonunda inmeyi başardım. Arkadaşlar buna benzin koymayı unuttuk. Gelin içeriden benzin alalım ki galiba takipçilerim alıyor. Benim galiba pek bir şey yapmama gerek yok. Arkadaşlar ben bunu bile süremeyeceğim muhtemelen. O yüzden ben direkt en iyisi şuraya geçeyim. Abi ben rahatıma bakacağım. Oturabiliyor muyum buraya? Aha şuraya oturabilir miyim? Aha oturdum sonunda. Şükür ya. Arkadaşlar nasılsınız? Oğlum o nasıl bir oturuş lan? <laughs> O nasıl bir oturuş şekli ya? Oh Allah'ım. Lan oğlum nasıl öyle duruyorsun lan? Böyle duruyor. Nasıl öyle duruyor lan? Evet yola çıkamıyoruz çünkü koltuğa oturan çocuk arabayı çalıştırmıyor. Ya da koltuktan kalkıp arabayı bana salmıyor. Böyle bir şey olacağını zaten biliyordum. Evet bir metre bile gidemedik. İşte bu. Evet ee, şu anda çok değişik bir ortam var. <laughs> Ya o nasıl bir oturuş şekli? Neyse ee, bekliyoruz öyle arkadaşlar. Ve galiba bir şey diyeyim mi? Araba çalışmıyor arkadaşlar. Evet çocuk sürmeye çalışıyor ama anladığım kadarıyla şu anda bu karavan çalışmıyor. Galiba on kişiyi kaldıramıyor. Bir de ben deneyeyim mi? Dur bakayım, bir de ben deneyeyim şunu. Bu niye gitmiyor? Hop. Aa, evet arkadaşlar şu anda da ben tek sürmeyi deniyorum. Aha. Git git. Yok bu gitmiyor. Bu bu çalışmıyor arkadaşlar. Bu aa, bu araba yürümez. İmkanı yok. Aha. Aha gidiyor muyuz? Vallahi gidiyoruz lan. Oha. Lan birisi arkada kaldı. <laughs> Ama neyse, bu yolda fedakarlık yapmamız lazım arkadaşlar. Arkada kalan kişi için saygı duruşu. Lan o lan ne oluyor? Lan bu çocuğa ne oldu? <laughs> Oha. Aha lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Yok arkadaşlar. Evet, demek ki neymiş arkadaşlar? on kişiyle, hele ki bu on kişi sizseniz sizle video çekilmiyormuş. <laughs> Öğrenmiş olduk. <laughs> Karavan takla attı. Neyse, gelin o zaman beş kişiyle deneyelim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ya ne bakıyorsun ya? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Tamam, bu sefer beş kişi deneyeceğiz hadi. Başka çarem yok arkadaşlar. Gidilmiyor, süremiyoruz. O yüzden beş kişi yapacağım. Hatta hadi altı kişi olsun. altı kişi yaptım. altı kişi iyidir bence. Ben inanıyorum ki altı kişiyle bence gidebileceğiz arkadaşlar. Aynen öyle. Son bir kişi. Evet, şu anda altı kişi olduk. Bakalım gidebilecek miyiz? Ben inanıyorum ki bu sefer olacak. Evet, bu sefer olacak. Evet, hadi bismillah. Umarım bu sefer olur lan. Motoru da takıyorum. Valla bu sefer olacağına inanıyorum. <laughs> Evet, herkes binsin, herkes binsin. Aha. Oturun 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 oturun. Ya kardeşim otursana, ne yapıyorsun? Ya ha, işte bu yüzden olmuyor, anladınız mı? Ne yapıyorsun ya? Niye kucağıma geliyor ki? Şu anda kucağıma donlu bir tane Sünger Bob oturuyor. Ben ne yapabilirim? Ben basıyorum, yeter. Gidiyoruz artık. <laughs> Bu kadar yeterli arkadaşlar. Hop. Aha. Aha vallahi gidiyoruz. Bak bak bak. Abi. <laughs> Al işte. Gidemiyoruz arkadaşlar. Taklaya geldik. Oturmadıkları için bak şu şerefsiz var ya, bak şu Sünger Bob. Oğlum. Bak bunu gördüğünüz yerde dövün arkadaşlar. Özellikle şu an videoya çekiyorum. Bu hıyarı gördüğünüz yerde dövün. Bu çocuk yüzünden şu anda karavan takla attı. Seni yazdım oğlum. Seni gördüğüm yerde sınır dışı edeceğim. Bekle sen. Evet, gelin bir de beş kişi deneyelim arkadaşlar. Umarım bu beş kişinin arasında o az önceki hıyar gibi birisi yoktur. Evet. Bir şey diyeyim mi? İçimden bir ses bu sefer olacak diyor lan. Harbi var ya. İçimden bir ses bu sefer. Lan tekerlek yerin altına girmiş. Hayır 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 hayır. Hop, düzelt onu. Heh, tamam. Hadi lan bu sefer gidiyoruz. Herkes binsin. Lütfen gidelim artık. Evet, lütfen herkes yerine otursun arkadaşlar. Yerlerinize oturmayı unutmayınız. Herkes yerini aldığı zaman yola çıkacağız. Aslında şu anda dört kişiyiz. Birisi galiba oyundan düştü ama ne kadar az insan o kadar huzur demektir arkadaşlar. Evet, <laughs> maalesef bu böyle. O yüzden binin artık, gitme zamanı. Kapatın kapıyı. Gidiyoruz. Aynen öyle. Evet, oturun. Aynen öyle. Herkes şu anda uslu uslu oturuyor. Hop. Ve gidiyoruz. Bu kadar. Sonunda işte bu. Yaşasın. İşte bu ya. <laughs> Sonunda gidiyoruz lan. Sonunda gidiyoruz lan. Ee, bir sıkıntımız var. Bu kızın önündeki çocuk nereye gitti lan? Lan arabadan mı atladı bu? <laughs> Yapacak bir şey yok. Aa, geliyor sanki. Geliyor geliyor, sesini duydum. Aa, iyi ki de fren yapmışım. İyi ki de fren yapmışım, geldi. Lan binsene, dışarıda ne yapıyorsun? Lan dışarıda ne yapıyorsun? Bin çabuk bin. Ha, bin içeri. Niye atlıyorsun? <laughs> Niye atlıyorsun karavandan? Manyak mısın çocuğum sen? Allah'ım ya. Neyse, ben de çocuğa bir şey oldu zannettim. Bindi, tamam, sıkıntı yok. Ay adamsın lan, çocuk da kapıyı kapattı. İşte bana böyle takipçiler lazım ya. Bana böyle insanlar lazım ya. Evet, bu arada şunu söyleyebilirim. Karavan aşırı hızlı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Oha, onu oğlum roket, Allah lan, konuşamıyorum konuşamıyorum. Meteor düşüyor, konuşamıyorum. Allah Allah, meteor düşüyor, meteor düşüyor. Hayır, Allah bismillah. Oğlum lan kafamıza meteor düşüyor.
Eyvah eyvah. Ölmeyelim ölmeyelim ölmeyelim. Bas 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 bas. Kafamıza meteor düşüyor. Al! Lan ölmeyin. Ölmeyin. Ölmeyin, sakın ölmeyin. Takipçilerim, sizler için sürüyorum. Ölmenize izin vermeyeceğim. Oturun arkada. Sizi korumak için elimden geleni yapacağım. Sakın öleyim demeyin. Sakın öleyim demeyin. Aha, o ne lan? Oha. Oha, bu ne lan? Petrol istasyonu var bunda. Aa. Aa, bu ne lan? Arkadaşlar, burada petrol istasyonu buldum. Bir dakika, bakacağım ben buna. Bu ne? Aa, neymiş ki bu? Aa. Aa, buna benzin dolduracağız galiba. Burada benzin üretme yeri var. Çok değişik. Evet, bunun ne olduğunu gerçekten merak ettim arkadaşlar. Baksanıza. Çok değişik durmuyor mu? Allah Allah. Aynen, buradan buranın içine benzin gibi bir şey koyacağız galiba. Ama şu an benim benzinim yok. Gelin benzin siparişi verelim arkadaşlar. Burada ne olduğunu merak ediyorum açıkçası. O yüzden şimdi sizlerle birlikte benzin siparişi vereceğiz. Gelin şuradan benzin siparişi verelim. Bakalım ne işe yarıyor. Evet, şu anda uçağımız geldi ve bize benzinleri verecek arkadaşlar. Sadece denemek amaçlı görmek istiyorum. Ee, inşallah karavan devrilmez. <laughs> Neyse. Evet, gelin şunları açalım ve şuna dolduralım. Bakalım bu neymiş. Evet, gelin kutularımızı açalım. Aha, burada benzin çıktı. Şimdi bir dakika. Bu benzini buna doldurursam ne olacak? Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Aha. Aha, çalışıyor lan. Ana! Oğlum çalışıyor lan. <laughs> Bu ne işe yarıyor ki? Bunun ne işe yaradığını çok merak ediyorum şu an. Aşırı merak ediyorum. Gelin birkaç benzin dolduralım, bakalım ne olacak. Evet, şu anda hızlı hızlı benzin dolduruyoruz. Ne olacak çok merak ediyorum. Durun bakalım. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi bu şey çalışmaya başladı. Bize benzin verecek mi bu ya da başka bir şey? Allah Allah, bu ne işe yarıyor ki? Aa, buradan petrol akıyor. Buradan petrol akıyor. Lan dur, ben yeni gördüm. Abi aç şunun ağzını. Petrol doldurabiliyor muyuz? Aha. Aha, petrol dol. Allah dur. Hayır, çarpılma çarpılma. Dur, dolduracağım dolduracağım dolduracağım. Evet arkadaşlar, olayı anladım. Burada yağ çıkıyormuş. Baksanıza, oil diyor. Ha, buraya benzin doldurduğumuz zaman bu makine yerden bize yağ çıkartıyor. Bu yağmış. Eğer ki olur da arabanızın yağı biterse doldurmanız içinmiş arkadaşlar. Şimdi anladım. Okey. Bu işe yarıyormuş. Öğrenmiş olduk. Tamamdır. Burada pek bir işimiz kalmadı. Bu yağ çıkartmaya yarıyormuş. Bizim de yağ ihtiyacımız yok zaten. Herkes binsin. Düt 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 düt. Bip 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 bip. Hadi gidiyoruz. Herkes binsin. <laughs> Lan durun, ne oluyor? Ne oluyor? Ee, biz neredeyiz? Ve niye böyle bir şey oldu? Ne oluyor? Burası neresi? Evet, ee, bir anda böyle bir şey oldu ve buraya ışınlandık. Burası neresi lan? Durun arkadaşlar, bu karavanı buradan kurtarabilirim. Bu karavanı buradan kurtaracağım. Aynen öyle, kendime inanıyorum. Bunu buradan kurtarabilirim. Hadi lan, bomba çıksın. Bir tane bomba çıksın. Her şey düzelecek, inanıyorum. Balta çıktı ya. Bomba yok mu? Aha. Aha, bomba. Yemin ederim bomba çıktı. Yes. Hadi lan, deneyelim şansımızı arkadaşlar. Belki düzelir. Belki düzelmez ama şansımızı deneyelim. Bu bombayı buraya koyacağım ve hadi bismillah. İnşallah düzelir. Patla. Patla. Bum. Ee, Ee, karavan. Kara... Ka, karavan. Evet, devam ediyoruz. Şansımı tekrar deneyeyim dedim ama bu kız niye? Bu kız niye burada öldü? Lan niye öldün? <laughs> Arkadaşlar onu yeniden canlandıracağım. Burada neden öldüğü hakkında hiçbir fikrim yok. Ve galiba bütün yol boyunca bunun ayağını koklamak zorundayım. Hayır! Hayır hayır hayır, seni yeniden dirilteceğim. Üzülme sevgili kardeşim. Senin için kırk Robux veriyorum. Hadi diril ve bize katıl. Evet. Aha. Evet, yeniden doğmasına izin verdim. Evet, sonunda gidiyoruz. Yaşasın. <laughs> Gene yamuk oturuyor ya. Tamam, bakalım bu sefer nereye kadar gidebileceğiz. Hedefim köprü arkadaşlar. Hedefim köprüye kadar gidebilmek. Bakalım gidebilecek miyiz? Eyvah, fırtına çıkacak. Takipçilerim hazır olun. Lan gene sayımız azaldı. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. <laughs> Fırtına çıkıyor, hazır olun. Aa, önümü göremiyorum. Işık yok mu? Işık var mı? Işık yok mu? Işık yok. Işık yok. Allah'ım bismillah. Ölüyoruz. Gazla gazla gazla. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bas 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 bas. Bas bas bas. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bas bas. Evet, bir sıkıntımız var. Arabamızın tekeri yağmur yüzünden fırladı. Ve galiba evet, onu geri takmak biraz zor olacak. Yağmurda onu bulmamız lazım. Ne olur kafama yıldırım düşmesin. Amin. Aha tamam, galiba ikisi de burada. Aynen tamam, iki teker de burada arkadaşlar, sıkıntı yok. Çok da uzağa fırlamamışlar. Birisi burada, diğeri de ileride. Kardeş sen şunu al, buyur. Sen bunu al, ben de diğerini alacağım. Tamam güzel, tekerleklerimizi aldık. Güzel, sıkıntı yok. Yola devam, pes etmek yok dostum. Evet, takipçim tekerle uçma bug'ı buldu. <laughs> Çocuk tekeri kullanarak uçuyor. Helal olsun. Vay be, vay be, kral ya. Evet, yola devam ediyoruz. Bakalım bu sefer başımıza neler gelecek. Hedefim köprüye gitmek ama hala köprüye varamadık. Vay canına. Uçan benzin şeyi. <laughs> Uçan petrol çıkartma şeyi. Bu nasıl uçuyor lan? Evet, bu oyunu yapanların gerçekten ciddi problemleri var. Bunları çözmeleri lazım. Aha, şurada bir tane ev var. Gelin evi lootlayalım. Sayın yolcularımız, on beş dakika tuvalet molası. Lütfen minibüsün içine tuvaletinizi yapmayınız. Karavanın içine lütfen rica ediyorum zortlamayınız arkadaşlar. Hemen ihtiyacınızı giderin, yola devam edelim, tamam mı? Aha, yağ da bulduk, çok iyi. Arabanın yağı var mı yok mu onu da kontrol ederiz. Şöyle yağı arabamıza atalım. Güzel güzel güzel. Evet, bu arada yolcularımızın sayısı arttı. Güzel güzel, bu iyi bir şey. Yolcularımızın sayısı arttığına göre yola devam edebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemek molasına geldik. Lütfen karnınızı doyurunuz. Evet, burada duraklıyoruz sayın yolcularımız. Evet, fan bulduk. Pervane bulduk arkadaşlar. Bununla galiba arabayı daha hızlı götürebiliyoruz diye biliyorum. O yüzden bu fanı kullanacağım. Hatta şöyle arabanın üstüne bunu taktım. Bu nasıl çalışıyor? Ne lazım bunun için? Bassam ne olur? Aa, dönüyor. Aa, bu nasıl çalışıyor acaba? Tamam, bunu da deneriz şimdi. Bakalım bu ne işe yarıyor. Ama benzinimiz kalmamış. O yüzden pervanenin içerisindeki benzini arabamıza aktarmaya karar verdik. Böylesi daha iyi. Evet, ee, bir sıkıntımız var. Bu ne? Oha, ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Araba takla attı ve çocuk şuraya zıplayarak arabayı düzeltmeye çalışıyor ya, çok mantıklı lan. Durun yardım edeyim. Hop ben de zıplıyorum hadi. Hadi düzelteceğiz bunu. Zıplayın zıplayın zıplayın. Zıplayın zıplayın, düzelecek düzelecek düzelecek. <laughs> Uğraştığımız şeye bak ya. Ama harbiden işe yarıyor lan. Oğlum bu çocuklar çok zeki ha. Oo helal olsun. Düzelecek gibi biraz ama dur bakalım, ben şu alta girersem belki düzeltebilirim. Ha. İttirin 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 ittirin. Evet şu anda mükemmel bir ekip çalışmasına şahitlik ediyorum. <laughs> Ters dönen karavanı düzeltmeye çalışıyorlar ve izlemesi çok zevkli. Ben galiba yine o mükemmel bomba taktiğimi kullanacağım. Ama bu sefer umarım minibüsü yani karavanı yok etmem. Evet şu anda bir tane bomba buldum ve direkt buraya koyacağım. Hadi bismillah. Kaç. Lan kaçın kaçın, bomba koydum, kaçın kaçın, bomba var orada. Bomba. <laughs> Yanlışlıkla takipçimi patlattım. Evet bence oyundan çıkmalıyım şu an. Kaçsam iyi olacak. Tamam tabii ki de oyundan çıkıp onları yarı yolda bırakmayacağım. Ama <laughs> patlamayı bence bir daha deneyebiliriz. Aha bombayı attık vallahi altına. Hadi lan düzel lan. Hadi. Hadi aha. Hey, hey karavan. Lan la. A. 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 Ee, evet. Artık bir karavan daha yok. Evet peşinden gideyim dediğim ama galiba karavan sonsuza dek yok oldu arkadaşlar. <laughs> Birkaç bug'u düzeltirlerse bence on kişi de gidebiliriz ama şu an oyun bug'lu olduğu için gidemiyoruz. Ha, evet arkadaşlar, bu maceramız da galiba buraya kadardı. <laughs> Lan üstümde zıplamayın. Alo. <laughs> Zıplamayın üstümde. <laughs> Lan rahat bırakın beni. <laughs> Ölümü bile rahat bırakmıyorlar ya. Ölümü bile rahat bırakmıyorlar ya. Evet bugün sizlerle yaptığıma pişman olacağım bir video çektim ve zaten pişman da oldum. on kişiyle oyun mu girilir? Yani değil mi? <laughs> Ama en azından denedim. Evet. Bugün oyuna yeni gelen karavanı aldık. O karavanın içine on kişiyi tıktık ve arabayı sürmeye çalıştık tabii ki de manyak bir şekilde. <laughs> Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ne olduğunu zaten sizler de gördünüz. Tek anlamıyla kaos. Ama daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız da tabii ki de devamını getirebilirim. Like atıp abone olmanız yeterli arkadaşlar. Aynen öyle. Ekranınızda çıkan diğer videoları tıklayarak da kanaldaki diğer videolara gidebilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.